Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 mobil oyundan bahsedeceğiz. Oyunlara geçmeden önce siz de tanıtılmasını istediğiniz oyunları yorumlarda yazabilirsiniz. İçeriklerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Birinci oyunumuz Beach Buggy Racing 2. Bu oyun değişik haritalarda geçen bir yarış oyunu. Oyunda farklı karakterler ve farklı araçlar mevcut. Yarış bir sahilde ya da bir mağarada olabiliyor. Yarışta karşımıza çıkan soru işaretlerinden alabilirsek bize kullanmamız için sürpriz güçler çıkıyor. Yarışlarda galibiyet elde ederek karakterlerimizi ve araçlarımızı yükseltebiliriz. İkinci mobil oyunumuz CarX Highway Racing. 618 MB büyüklüğündeki bu oyunumuz bir karayolları yarış oyunu. Araba yarış oyunlarını sevenler bu oyunu tercih edebilir. Oyunun grafikleri de güzel. İndirip deneyebilirsiniz. Üçüncü oyunumuz The Walking Zombie 2. Savaş ve zombi oyunlarını sevenler indirip deneyebilirler. Ekranda görmüş olduğunuz gibi karşımıza yaratıklar çıkıyor ve biz de bu yaratıkları yok etmeye çalışıyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Siz de yorumlarda video fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp içeriklerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz.